Bugün Malatya'mızın Yeşilyurt yöresine ait e, patlıcan tavamızı yapacağız. Soğanımızı doğruyoruz. Soğanımızı doğradıktan sonra etimizi veriyoruz. Ondan sonra biberimizi, domatesimizi doğruyoruz. Şu an tavamız hazır. Malzemelerini verdikten sonra fırına vereceğiz. Bir saat piştikten sonra müşterilerimize vereceğiz.
Bugün sizlere Yeşilyurt'a ait tescil almış içli köftemizden bahsedeceğiz. Tarifini ve yapım aşamasını göstereceğim sizlere. İçli köftelerimiz hazırlandı. Şimdi haşlamaya bırakacağım. beş dakika haşlandıktan sonra servise hazır hale gelmiş olacak. Tereyağıyla servis yapacağız şimdi. Şimdi içli köftelerimizin tereyağını ilave ediyoruz. Servise hazır bir hale gelmiş oldu.
Malatya Yeşilyurt'ta artık böyle e, şehrimizin geçmiş böyle tarihinde, kültüründe, geleneklerinde olan ve e, unutulmaya yüz tutmuş olan gastronomi ürünlerini biz artık böyle hemen hemen her gün çeşitli platformlarda, çeşitli alanlarda anlatarak e, bu işte bizim de var olduğumuz, bu işle ilgili bizim de e, iddialı olduğumuzu e, ispat etmeye başladık. E, şöyle ki hem bunların yapılacağı yerlerle ilgili ciddi bir mesafe aldık, hem de bu ürünlerimizi Türk Patent Enstitüsü'ne başvurarak bunların tescil süreçlerini de tamamlamak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Özellikle de Yeşilyurt Mutfağı, Yeşilyurt Yöresel Ürünler Restorantı ve Yeşilyurt Kadın Kooperatifi'nin de katkılarıyla şu anda Yeşilyurt genelinde bizim hem başvurusunu yaptığımız, başvuru sürecinde olan, başvurusu e, tamamlanıp e, incelemeleri devam eden, e, askı sürecinde olan ve askıdan inip de tescil olan e, toplamda sadece Yeşilyurt Belediyesi'nin koordine ettiği e, otuz dokuz tane e, coğrafi tescil e, işareti e, almış olan ve almak için uğraşılan e, ürün tespit ettik. Şimdi bunları biz e, niye alıyoruz? Biz e, şöyle düşünüyoruz. Bir kere bu ürünleri e, kendimiz sahipleneceğiz. E, bu ürünleri e, kendimiz e, kimliklendireceğiz ve e, bu ürünlerin yapılış şekilleriyle ilgili e, öncelikle kendi yaşamış olduğumuz bölgemizi, kendi halkımızı e, en iyi şekilde bilinçlendireceğiz. E, ondan sonra da işte e, Yunan'ın, Ermeni'nin, diğer e, ülkelerin de e, bu bizim atadan dededen gelen ürünlerimizi e, almamaları için de e, hem e, ülkemizdeki Türk Patent Enstitüsü'nde hem de ondan sonra Avrupa Coğrafi Tescil İşareti, belki sonrasında e, dünya genelindeki işaretlerini de alarak e, Yeşilyurt'u her alanda tanıtmak için, e, eksik kalan bu yönünü de tamamlatmak için e, bu alana e, yatırım yapmamız gerektiği e, kanısındayım. E, Yeşilyurt Malatya'nın kendisi. İşte şehrin yüzde kırk ikisi bizim ilçemiz sınırları dahilinde yaşıyor. E, şehrin ticari potansiyelinin büyük oranda döndüğü ilçe bizim. Son dönemlerde insanların tercih ettiği ilçe de biziz. Ee, özellikle de yapmış olduğumuz sosyal ve kültürel faaliyetlerle, fiziksel anlamdaki e, değişimle aslında şehrimizin amiral gemisi Yeşilyurt. E, haliyle e, herhangi bir alanda e, eksikliğin olması e, bizi üzer ve buna tahammülümüz de yok doğrusu. E, Kayısı bizim hem Malatya ilimizin çok büyük e, gelir kapısı. E, etrafta da biliyorsunuz e, Maraş'tan, Sivas'tan, Elazığ'dan, Adıyaman'dan, hatta Diyarbakır'ın e, bize yakın olan ilçelerinden de e, kayısı ile ilgili çok ciddi bir gelirimiz var ve o bölge insanının da e, uğraştığı alanlardan bir tanesi. Ama kayısının dışında ekstrada bizde bir de dalbastı kirazı var. Şimdi dalbastı kirazı da küçümsenecek e, oranda değil. Ne kadar geliştirilirse o kadar bölge ekonomisine de katkı sunan özel bir ürün. Ama sadece Beylerderesi aksında yetişiyor. Diğer alanlarda e, iklimden ve hava şartlarından e, ya da oradaki böyle e, hava sirkülasyonundan dolayı e, çok fazla istenilen kalitede olmadığı için e, yetiştirilemiyor. E, ben şuna inanıyorum, hani biz kiraza da önem vereceğiz, Gündüzbey şeftalisine de önem vereceğiz, işte bölgemizdeki ayvaya da önem vereceğiz, e, Akçadağ ar- armudunu da yetiştireceğiz ki e, biliyorsunuz Banazı karası üzümü de çok ciddi bir değeri olan bir üzüm. Ama Gözene, Cafana bölgesinde de çok güzel üzümler yetişiyor. İşte biz Çayırköy'de kavun hasadı yaptık. Kavunla ilgili o bölgede çok lezzetli, e, bölgeye böyle belki gelecekte alternatif e, ürün olarak sunulabilecek e, kavun da yetiştirmemiz gerekiyor. İşte Doğanşehir'de, Sürgü'de e, fasulye, tütün yetişiyor ama e, Doğanşehir, Sürgü, Yeşilyurt'ta da çok uzak e, yerler değil. E, alternatif olarak böyle e, birçok ürünü yetiştirme e, imkanımız var. E, biz doğrusu bunu e, bir e, bilgi, belki bir plan, e, bir böyle e, gelecek nesillerde de insanların E, alternatif gelir kapısı olarak, e, alternatif e, tarım ürünleri olarak yetiştirmemiz gereken e, alanlar olarak görüyoruz ve yatırımlarımızı da e, bu kapsamda ilerletiyoruz. Biz değer verirsek, önemsetirsek, e, biz e, öne çıkartırsak ben inanıyorum ki e, toplum da öne çıkartır ki Lezzet Caddesi, müzeler, e, oradaki Yeşilyurt e, mutfağı, onun dışında diğer şehrimizin geneline yayılmış olan tesislerle aslında biz bu işi zaten başlattık. Şimdi geliştirmemiz gerekiyor ve iyi de gidiyor, e, güzel de e, ses getiriyor diye düşünüyorum. E, biz öncülük yapalım, biz bunun emeğini verelim, biz gerekli gayreti gösterelim. E, eminim ki bizim Malatya insanımız uyanıktır. E, bu işten hem gelir elde edecektir hem de kendileri çok çok daha ileri noktalara taşıyacaktır diye de düşünüyorum.